Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün G T A Vice City serisiyle karşınızdayım. San Andreas serimizi sonlandırmıştık. Gerçekten harika bir seri olmuştu. Ee, böyle nostaljik oyunları oynamayı çok seviyorum. Eski çocukluğumuzda oynadığımız oyunları oynamayı çok seviyorum. Ve şimdi de sırada G T A Vice City var. Umarım bu da en az San Andreas kadar, hatta ondan daha güzel bir seri olur. Hepimiz mutlulukla, heyecanla takip ederiz. Yeni oyun oyunumuz böyle başlıyor. Hadi bakalım. Escobar International Airport.
Hey, hey, guys, it's uh, Ken Rosenberg here. Hey, hey, great, hey. Well, uh, I'm gonna drive you guys to the meet, okay? Now, I've talked to the suppliers, and they are very <laughs> uh, keen to start a business relationship. So, uh, if all goes well, we should uh, be doing very nicely for ourselves, which is, you know, good.
Tabii biz o zamanlardan daha tehlikeli bir adamız yani.
So, they're brothers, okay? One operates the, uh, the business, and the other one does the flying.
Tommy, e, C J gibi değil. Tommy C J'den daha tehlikeli bir şekilde başlıyor bu oyuna.
Okay, that's them in the chopper. All right, here's the deal. They want a straight exchange on open ground. All right? Okay, stay tight. Let's go.
Bu nasıl yürüyüş lan? Aa bak, yanda adamlar var. Pusu kurmuşlar. Pusu atıyor şerefsizler. Kim? Bunlar herhalde bize karşı yapıyorlar.
Got it? one hundred percent pure grade A Colombian, my friend.
Let me see it.
Uyuşturucu ticareti sanıyorum ki.
The greens?
Tens and twenties. Used.
I think we have a deal, my friend. <laughs>
Bu arada çeviri, troll bir çeviri. Aha.
Oh, shit!
Burada bizi tarıyorlar.
Come on, get out of here, drive!
Aynen. Güzel bir suikast girişiminde bulunuyorlar.
I poked my head out of the gutter for one freaking second and fate shovels shit in my face.
Go get some sleep.
What are you gonna do?
I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
Harika bir başlangıç ya. Tam böyle mafyavari bir başlangıç. Evet, şimdi Vice şehrine hoş geldin. Bazen bu köşede tuş yardımı alacaksın. Araca binmek için falan filan yapıyor. Pembe yer görev yerin diyor. Bunların hepsini biliyoruz. Başlayalım bakalım. Ananı satayım. Evet, garip bir başlangıç. İlk görev yerimize doğru gideceğiz. Kaza yapmadan gitmek tabii ki tercihim. Kaza yapmadan ilk görev yerimize gidelim. Bu arada hastayım. Biraz sesim ee, garip geliyor olabilir. Kusura bakmayın bunun için. Bu aralar havalar çok sıcak abi. Klima karşısında dura dura terliyorsun. Klima karşısına geçip üşüyorsun. Hep aynı şey tekrarlanıyor. Ne oluyor? Hasta oluyorsun. Siz de bayağı dikkat edin. Çok hasta kişi var. Öksürmem gerekiyor. Sesimi kapatmak zorundayım şimdi. Evet, geldim. Evet, burası Ocean View adında bir otel sanıyorum ki. Görevin yokken teyp kasetini alarak oyunu kaydedebilirsin diyor. Devam etmek için pembe dairenin ortasında dur. Tamamdır. Görev yerimiz pembe dairenin ortası. Burada da oyunu kaydediyoruz abi. Güzel. Hadi bakalım. Eski bir dost isimli görev. Sony.
Hello, Sonny.
Tommy! Tommy, been too long.
Sony ile görüşüyoruz.
I know, I know. You're just overwhelmed with emotion. Fifteen years.
Seems like only yesterday.
I guess that's a perspective.
Thing.
Hey, doing time for the family is no piece of cake, but the family looks after its own, okay? So how'd the deal go down? You sitting on some white gold?
Look, Sonny, we were set up. The deal was an ambush. Harry and Lee are dead.
You better be kidding me, Tommy! Tell me you still got the money.
No, Sonny.
Aslında tuzak kuranlardan biri bu Sony'ydi diye biliyorum ben.
I don't have the money.
That was my money, Tommy! My money! You better not be screwing me, Tommy, because you know I'm not a man to be screwed with!
Wait, Sonny. You have my personal assurance that I'm gonna get you your money back, and the drugs, and I'm gonna mail you the dicks of those responsible.
Hey, I already know that. You're not a fool, Tommy, but I warn you, neither am I. If it was anybody else, you'd be dead already. But because it's you, because we got history, I'm gonna let you handle this.
Look, Sonny, you got my word.
I'll be in touch.
Evet, Sony sinirliymiş, kızgınmış gibi yapıyor. Ondan şüphelenmememizi sağlıyor ama aslında o da olayın içine dahil diye biliyorum ben. Şimdi görev yerimize gideceğiz. Avukatın ofisine gitmek için L harfine git diyor. Gidelim bakalım.
Bu arada bu şehirde de araba sürmeyi özlemişim ya. San Andreas'ta tamamen çok farklı iki oyun gibi böyle. Oynanışı falan da aynı, grafikler, oynanış falan. Ama Vice City'de gerçekten muazzam, müthiş bir oyun. San Andreas mi Vice City mi derseniz ben San Andreas'çiyim abi ama Vice City'de gerçekten efsane bir oyun. Hani San Andreas'ı bire koysam bunu ikiye koyarım. Oyun sıralaması yapsaydım kafamda. Gerçekten aşırı güzel bir oyun. Şimdi geldik Otel Harrison isimli bir mekanda bu.
Go get some sleep, he says. <laughs> I have been sitting in this chair all night with the lights off, drinking coffee. This is a disaster. We are so <laughs> screwed, man. These gorillas, listen to me, are gonna come down here and rip my head off. It's ridiculous. I did not go to law school for this. Okay, now what the hell are we gonna do?
Shut up, sit down, relax. I'll tell you what we're gonna do. You're gonna find out who took our cocaine, and then I'm gonna kill them.
That's a good idea. That's a great idea.
Evet, süper fikir.
Let me think, let me think, let me think.
<laughs>
Oh, there's this retired colonel, Colonel Juan Garcia Cortez. He's the one that helped me set up this deal well away from Vice City's established thugs, okay?
Albay Cortez.
Now listen, he's holding his party out in the bay on his expensive yacht, and all of Vice City's big players are gonna be there, okay? I have an invite. Of course I have an invite.
Hadi bakalım.
But there's no way that I'm going out there, sticking my head out the door. No way, not gonna happen.
I told you, shut up. I'll go myself.
Oh, whoa, whoa, whoa. Hey, I like nineteen seventy-eight too, but, you know, this isn't gonna be a beer and strippers do. I mean, no offense, but I think that you might turn heads on the runway for the wrong reasons.
What's wrong with the way I'm dressed?
Okay, look, here. Stop by Raphael's. Tell him I sent you. He'll make you look respectable. Okay, go, come on.
Hadi bakalım. Albay Cortez'in düzenlediği bir partide şehrin bütün büyük adamları olacakmış ve biz o partiye kesinlikle gitmeliyiz.
Who's that guy think he is? Now I gotta dress like a chump as well as hang out with them? I like this shirt.
Kim konuşuyor la? Ha. Rafael's giyim mağazasına git diyor abi. Gidelim hemen. Bu arada arabayı da mahvetmişiz lan. Oyun çok güzel başladı ve ben bu oyunu daha önce hiç altyazı çevirili bir şekilde oynamadım, yani fazla oynamadım. Bu altyazıyı biliyorum. Bu altyazı biraz troll bir altyazı. Böyle eğlenceli komik bir altyazı olsun diye bunu seçtim. Ee, ama dediğim gibi bu oyunu hiç bitirmedim de ben daha önce bir de. Yani hep çocukken oynadık. Hiç bitirmeyi düşünmedik. Hep böyle free takılıyordum yani, böyle görevleri falan az yapıyordum. Rafael's giyim mağazasına geldik. Burada üstümüz başımız tabii ki partiye uygun, böyle saygınlığımızı gösterecek, insanların bize saygı duymasını sağlayacak kıyafetlerle oraya gideceğiz. Albayın teknesine motoru çalıp gideceğiz tabii ki.
Direkt abi basalım. Motorda ayağa kalkmak için. Oğlum o neymiş la? Aa, motorda ayağa kalkıyor. Çok iyi. Ananı sikeyim, ne oldu lan öyle? O nasıl bir kaza amına koyayım? Çok garip bir kaza yaptık. Şimdi bir dakika, altıya basınca ne yap? Oğlum. Aa, ön kaldırıyor. Vay be, çok iyiymiş. O zaman şu da dururken arkayı kaldırmak için. Yo, arka kalkmıyor. Neyse. Geldik. Tabi partinin önünde muazzam güzel arabalar. Harika bir yatta bir parti ama buraları maalesef geçmek zorundayız. Telif yememek için. Evet, konuşmaları mecburen duyamayacağız, okuyamayacağız, göremeyeceğiz.
Will you be working for my father?
Ama olayları zaten anlayacağız.
Maybe.
So difficult having a rich and powerful father.
Albayın kızı.
Vamos.
Var ya, bunu acı çektir. Bunu at arabadan böyle fırlat amına koyayım. Kaza yap. Bu yine buluyor geliyor yani. Bu çok hani e, sadakati yüksek bir insan. Öyle diyeyim. Albay Cortez için çalışacakmışız sanıyorum ki. Öyle bir diyalog geçti aramızda. Albayın kızının da parti, parti gibi bir yer herhalde burası.
See you around, handsome.
I'm sure you will.
Club tarzı bir şey. Club'ına getirdik. O da burada takılsın. İlk görevimizi tamamladık. yüz dolarımızı da aldık. Allah. Abi motor durmuyor nedense ya. Çok yavaş yavaşlıyor böyle. Şimdi avukatımızın yanına bir daha gideceğiz. Bir görev daha alacağız. Bakalım nasıl bir görev alacağız. Şehrin büyükleriyle de böylece tanışmış olduk. Kendimi birden Süleyman Çakır gibi hissettim amına koyayım. Vice City'nin yeni kralı geliyor. Şuraya park edelim. Bu arada çok şekil oldu kıyafetlerimiz ha.
Ah, well, I hope you're having a good time, because I'm going out of my mind with worry here.
Bakalım ne öğrenmişiz.
What did you find out?
That there are more criminals in this town than in prison. We need a lead from the streets.
Okay, let me think, let me think, let me think. Ah, I got it. Okay, there's this limey, some music industry slimeball, goes by the name of Kent Paul. Anyway, he's got his nose so far up most of Vice City's ass that if anybody knows the whereabouts of twenty keys of coke, it's this guy, all right? He's always at the Malibu.
I'll go pay him a visit.
Malibu'ya gideceğiz. Malibu Vice City'nin bir e, club tarzı bir mekanı.
Take it easy now.
Aynen, direkt club'ıymış. Malibu'ya gideceğiz ve Kent Paul'u bulacağız. Gidelim bakalım. Evet, gelmiş bulunmaktayız mekana. Malibu Club'a geldik. Şimdi Kent Paul bu lavuk herhalde.
Mate. You know who I am?
Müzikten yine bir sıkıntı yaşamamak için burayı da geçmek zorundayım.
Looking for some English guy.
Maalesef bunları yapmak zorundayız abi. Bir şeyler oldu bilmiyorum. Ocean Drive'a git. Şefi bul diyor. Herhalde ondan bir bilgi aldık. Böyle de kötü oluyor aslında. Buna nasıl bir çare bulabilirim acaba? En kötü şöyle yaparız. Telif yiyeceğim yerleri ben videoya koymam ama ben oraları izleyip size anlatabilirim. Böyle daha sağlıklı olur gibi duruyor. Yoksa böyle diyalogları yarım yamalak anlıyoruz. Şef bu. Bunu direkt öldürüyoruz. Hiç beklemeye gerek yok. Zaten eninde sonunda öldürmemiz gerekiyor yani. Cep telefonunda yüz kontürüm varmış. Güzel çeviri.
Oh, way to go, tough guy. Beat him to a pulp. That should make him real chatty.
You want some too?
Hey, chill. I want what you want, brother.
Oh, yeah? And what's that?
Your green and my dead brother's white lady.
Aa, bunun abisi de bizimle birlikte anlaşmaya gelip
Unfortunately, you just silenced our lead.
Accidents happen. Get lost.
taranmış herhalde.
Hey, hey, whoa. No need to go all Lone Ranger on my ass. The way I see it, we two hombres in a strange town. We need to watch each other's back.
My back's just fine, brother.
You sure about that? Here, take this.
Aha.
Follow me.
Evet. Şefin arkadaşları geldi. Siktir lan. Heh, öldü tamam. Şu bıçağı da alalım. Evet şimdi. Önümüze bir polisten kurtulmak için yıldız var, onu da aldık. Bu arada polis telsiz sesini bile özlemişim ya. Gerçekten çok özlemişim bu oyunu. Evet. Bu yabancı lavuk bize yardım etti.
One thing you gotta realize about this town, you gotta pack some heat. The local gun shop's a couple of blocks away.
Silahçı birkaç cadde ötede diyor. Silahçıya gideceğiz. Burak oyunlarının elinize vereyim dediği mekana doğru gidiyoruz. Ananı sikeyim. Oğlum bir şey diyeceğim. Çok garip kazalar oluyor lan. Bizim arabaya hiçbir şey olmadı. Karşı araba uçtu. Dur bakayım. Heh, tamam, bu normal bir kaza. İyi, bazen normal kazalar da oluyormuş. Onu anlamış olduk. Şimdi silahçıya geldik. Burada işte silah satılıyor falan diyor, tanıtıyor. Buradan silah almaya gerek var mı diye düşünüyorum şu anda. Aslında alınabilir. sekiz farklı silah çeşidi var diyor. Şu taramalı güzeldir mesela, onu alabiliriz. Ve tabii ki çelik yelek önemli. Şimdi şuradan bir silah almayı Şunu öldürerek alsak. Güzel. Uzi bedava. Uzi'miz oldu. Çok güzel. otuz mermili bir Uzi. Otele sürelim bakalım. Sağımıza solumuza bakmak için bunu yapabilirmişiz. Onu tanıttı. Nereden geçit var? Aa, burada arabamızı şey yapıyorduk. Evet, hatırlıyorum burayı. Aslında Vice City küçük bir şehir ya. San Andreas'ın haritası muazzam büyüklükte. Müthiş. G T A beş gibi. Bu Vice City bayağı küçük. Haritaya M ile bakabiliyor muyum? Dur bakayım harita. Ha. Haritası bayağı küçük dediğim gibi. Olsun. Küçük haritada yine bayağı görev sığdırmışlar abi. Vice'nin de bayağı görevi var.
I'm gonna go see what I can dig up.
Evet. Otelde bıraktık bunu.
I'll be watching.
Yeni bir dostumuz oldu böylece. Güzel bir başlangıç yapmış olduk. Burada ilk bölümümüzü sonlandırabiliriz bence. Buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Takipte kalın.